Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım iki başarılı çiftimiz Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan olacak. Herkes tarafından beğenilip izlenilen oyuncularımızın aşk dolu görüntülerini, muhteşem fotolarını sizler için sunuyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni videolarımla sizlerle olacağım. Kanalımı izlemeyi, like edip bildirimler açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.